Evet, şimdi Ali Bey iki bin on üçün ilk balığını yakalayacak. Ali Bey çekebilirsin.
Ekmek duruyor la içinde.
Çek çek.
Kaçma şansı yok değil mi? Var vallahi. Oha. Kaplumbağa da var. Oraya.
Evet Ali Bey, senin şansın bu.
Kaplumbağa da var, kaplumbağa.
Oo. Dur bakalım.
Alayım mı? Getireyim oraya.
Getir.
Ekmeğe mi geliyor bunlar?
Evet.
Hmm. Ekmeğe giriyor çıkamıyor ha.
Kaplumbağa da var değil mi?
Ee, kaç tane mi baksana. Adam bunu yiyor o kaplumbağayı.
Hadi be.
Ee.
Evet Ali Bey, iki bin on üçün ilk balığını tuttun.
Kaplumbağadan korkuyorum benim.
üç tane kaplumbağa, iki <laughs> beş balık.
Kaplumbağadan korkuyorum arkadaş.
Korkma, bir şey yapmaz, ısırmaz.
Tiksiniyorum.
Evet, bunlar kefal galiba.
Kefal kefal. Ufakları atalım mı?
Canlı canlı bunlar.
Ufakları atayım mı?
At. Evet Ali Bey acıdı ufaklara.
Yedim kaplumbağaya. Bunları nasıl çıkaracağız?
Hı?
Kaplumbağayı. Onlara dokunamam işte.
Balıklar hep dik duruyor Ali, niye yatmıyor ya?
Ee, hak et.
<laughs> Enteresan, hep dik duruyorlar, görüyor musun?
Ee,
Bir tane de orada var. Evet, iki bin on üçün ilk balığı.
Sen ne zaman koyduydun bunu?
iki üç gün oluyor.
Bu da ufalmış la. Kaplumbağalar ne yapalım?
Kaplumbağalar çıkarsın Ali be.
Ne diyeceğim onu ben?
Niye?
Siniyorum. Elime,
Evet, Şen ortağım benim. iki bin on üçün ilk balığını yakaladı.
elime buradan poşet giyeyim de öyle çıkarayım.